Merhaba arkadaşlar, bu sefer Happy Wheels nasıl oynanır onu göstereceğim. Evet, başlayalım. Evet. Şimdi Play Store'a gidiyoruz. Hemen ondan sonra Puffin yazıyoruz. Evet. Evet, en başına tıklıyoruz. Yük yüklüyoruz. Kabul ediyoruz. Şimdi biraz bir durdurayım yükleyene kadar. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar ben bir Bu arada arkadaşlar ben bir site kuracağım. W W W Yok. Bu arada arkadaşlar ben bir site kuracağım. W W W nokta oyunu indir gitsin nokta com diye bir site kuracağım. Bir ara ama seni şey bu kez söylemek istiyordum. Bir de indirim yapabilirim. Evet, ilk kuruluşunda onun için. Yine bek. Şimdi kalsın çünkü hızlı iniyor. Neyse durdurayım. Evet, doksan beş oldu. Bir şimdi dur açayım. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayar oyunları oynatıyor. Bilgisayar oyunları oynatabiliyor. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi ah, açıyoruz. Bu kuş kuşun resminin sebebini ben de bilmiyorum. Siz bu böyle bir sorarsanız ben de bilmiyorum. Başla. Evet, açıldı. Dön dön dön. Hmm, nokta google nokta com. Evet, giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bak böyle şeyler de var. Happy Happy Wheels. Evet, Happy Wheels var. Burada Google hesabı açabilirsiniz. Şimdi ben bunu kaldırayım. Bunu açıyorum.
阿公，什么味道那么香？
哦，是香喷喷的牛肉，黑胡椒酱的香味儿，清 新洋葱和 香脆 牛柳薯条。
Aha, Japon Tekno ya da Çin. Ne bileyim ben işte.
这就是福气满满的香味。
嘿，嘿嘿嘿。
Aha açılıyor. Evet, yükleniyor şurada. Heh, açıldı. Sesi bu arada kısayım. Evet. Tıklıyoruz. Bir tanesini seçeyim. Bir tanesini buldum. Evet. Oynuyorum. Hemen oynuyorum. O gitti. Ne oldu? Düştük mü? Evet arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar, biraz birazcık bekleyin. Evet, geldim. Evet. Şimdi oynay buradan oynayalım. Öf. Niye çıkıyorum? Ee, şey. Buraya al. Almıyor. Evet. Tamam diyoruz. Evet, oynamaya başlıyoruz. Evet. Olmuyor. Evet arkadaşlar. Çok kötü zıplama. Çok süper zıplama oluyor. Allah. Aa yok, sorun değil. Sorun değil. Evet, donuyor. Video çekiyorum çünkü. Evet, böyle oynayabiliyorum. Videonun sonuna geldik. Abone ol, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bye bye.